Gab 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 kanalına hoş geldiniz. Ay GabRoli kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Öyle ya.
Bugün sizlerle birlikte ekipçe uzun bir aradan sonra Bedwars çekiyoruz. Yanımda Mustafa ve Berke ve Mehmet var. Nasılsınız bela?
Selamünaleyküm.
İyi sen nasılsın?
Yo kötüyüm.
Al attım şuraya.
Lan geldiler. Geldiler. Geldiler sıçtık.
Mustafa abi ben sana atmıştım değil mi?
Ama artık gitti şeyler.
Ya piç ya.
Ben. Ya kapı çaldı.
Evet Berke tecavüze vuruyor. Berke amına kodum sen kime?
Benim.
Kanka beyler makro bu. Şaka şaka. Hop hop hop
Emirhan hepsi
Hani sen kapı
hop hop.
onda.
çaldın ya.
Emirhan kanka hepsi.
Kanka bu adamın aimbotu mu var? Bu ne amına koyayım? Orospu çocuğu. Düştüm lan. <laughs> Orospu çocuğu.
Nice aimbot falan diyorlar lan.
Dört demir abi, dört demir abi, dört demir abi.
Hay bebeni sikeyim orospu. Beyler adam geliyor, geldi.
Tamam yeter yeter.
Geldi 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 geldi.
Ya abi ya.
Nerede?
Geldi beyler.
Canı az canı az. Düştü.
Savunma savunma savunma.
Lan oha bu adam ne biçim oldu?
Geldi geldi geldi. Oğlum bana da vuruyor adam, amına kodumun çocuğu. Sana hayırdır lan?
Yalnız bu bizim yediğimiz. Yalnız bu bizim yediğimiz. Diamond getiren oldu mu ya?
Her ihtimale karşı.
Diamond getiremedik.
Ben bayağı ben Diamond alan adamı bayağı kestim ama hiç gelemedim. Adamlar biraz
Geliyor geliyor geliyor.
Sarının hepsi orospu çocuğu beyler.
Ben niye bize fokus abi?
Gençler şu sarıyı alırsak çok rahatlayacağız hadi. T N T falan
harbi ya.
Ananı sikeyim orospu çocuğu.
almamız lazım.
Düşmedi abi sen.
Aa, harbi.
Ha orospu çocuğu ne haber ha amcık.
Mustafa arkamdan biri geliyor.
Evet rakibin şeyini.
Öldüm lan ben, nasıl öldüm?
Amına koyayım adam sekmiyor ya. Adam yazmış koyup vardı senin annen kızamaz çünkü yanında yazmış.
<laughs>
<laughs> Annen geçtiği için yazık beş gün tane beş gün tane bence.
Dur lan yanlış. Ben hep diğer chest'e atıyorum her şeyi.
Beyler bakın sadece satın alma odaklanmayın, bir tane orospu çocuğu gelir kırar vallahi.
Ben şu an şey
Bir şey diyeyim mi?
Çok öyle kırıldık.
alacağım abi.
E Egimiz
Blok.
Hatta Mustafa bile şey base'de bekliyordu.
çok dandik.
Beyler yolu doğru, doğru düzgün yapın.
Da
Ben hep ters tarafına koyuyorum, geri koyuyorum.
Vallahi. Lan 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 lan.
O adam aaaa! Beyler iki kişi geliyor. Bir kişi döndü, bir
Bir dakika.
Giderken aşağı düştüm.
kişi geliyor.
Bunları koymam lazım şu an. Bu arada adamlar aşırı manyak değil ya.
Ben şu an üç kişi ve bir kişi bize geliyor bu arada. Gelmiş olabilir hatta şu an.
Ama ben base'deyim de.
Allah.
Bak bak pusuyor pusuyor, piçe bak, çift basıyor hemen önünüzde.
Gördüm abi gördüm. Yol görmüyorum.
Ya o, bu, bu balon ne amına koyayım?
<laughs> Yol temizliyor sabahtan.
Orospu çocuğu.
T N T alıp geliyorum beyler. T N T alıp geliyorum. Hadi lan bu T N T.
Ver ver geliyor ver. Alo geliyor geliyor geliyor. Geldi geldi.
Lan adam gelmiş.
Ya.
Lan.
Ya abi siz ciddi misiniz ya?
Nasıl?
Geldi diyorum.
Abi üç kişi nasıl savunamıyorsunuz ya?
Vallahi ben alışverişten biz nasıl kırıldık abi?
Ben de görmedim.
Ben şu an
Ben adamı yukarıda gördüm, sonra Mehmet dedi adam geldi amına koyayım dedi.
<laughs> Adam geldi adam geldi seksen.
lan bir T N T alayım dedim. Kırıldık. Yani Allah.
Sen aç ilk.
Dedim ben öleceğim, çok az canım. Abi biz fırını bile geliştiremedik. Çok az
Haydi Berke, haydi Berke, haydi.
Ya.
Yarra yedin, yarra yedin, yarra. Oğlum ben, Mehmetcan burada bile düştü amına koyayım. <laughs>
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 Veya adamlar beni görebilir mi sizce?
Bak izleyiciyken bile düşüyor anasını.
Evet adam şu an seni görebilir.
Bak oğlum Mehmetcan'ı düşürüyorsun lan. Hadi düştü aşağı. <laughs>
Oğlum adam geldi seksen kere söylüyorum kimse dinlemiyor amına koyayım.
Ama ben T N T alıyordum. Gidecektim.
Var ya adamlara bak.
Bir baktım var.
Adamlar bana üç kişi saldırıp duruyor. İkisini öldürüyorum, diğeri geliyor onu öldürüyorum. En sonunda e, base'e kadar ulaştım abi. İşte nasıl kırsam diye düşünürken yatak kırıldı şeyi geldi amına.
Mustafa abi.
Al işte.
<laughs>
Sonra niye kazanamıyorum? <laughs> Sarı var ya, şu an sarı çok ezik duruyor lan. Gidip kıralım mı? Az önceki intikamımızı alalım.
Ananın ama o neydi lan?
Lan. Ben eve gideceğim beyler. Siz ikiniz sizin haberiniz olsun.
Ben çık yukarı.
Beyler ama amına koyayım kırmızı da yani. Tahta batkada kazma var abi bende şu an.
Ben şu şey, şeysi de koyayım abi.
Kanka bu adamla makro
Ananın o muymuş? Oh!
Eğer bu adamla makro yoksa gel var ya.
Baga girdim.
Geliyor, iki kişi geliyor galiba.
Girdiler bile base'e.
Girdiler girdiler.
Öldük.
Vur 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 vur.
Ber vur, iki canı var. Diğeri de arkadan geldi. Diğeri de arkadan geldi. Hepiniz bir şey, iki kişiye odaklanmayın, tamamdır.
Oğlum ben baga gir... Adam görünmez.
Lan adam gö orospu çocuğu ne aldın?
Oha. What? Ne ara aldı cidden? Öldü öldü. Aha ölmedi. Oha. Bu adamda bir şey var söyleyeyim ben size.
Makro var abi adamlarda görmedim. Tak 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 o neydi bu?
Ya ananızı sikeceğim, makroya götünüzü bin kere basayım orospu çocukları.
Bilmiyorum çok. Abi adam aha ortaya gitmişler.
Sizler ya. Abi yok adamın böyle bakıyorum o ne lan o ne o ne yapıyor?
Direkt kıralım ha, bunlar çok tehlikeli bak, direkt kıralım.
Abi bir şey diyeceğim.
Bir dahaki eşyasız ben direkt gitsem böyle.
Bak bir şey diyeceğim. Adam bana bir koymuş. Gittim kırmızı beze gittim amına koyayım.
Adam böyle tak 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 böyle yaklaşamıyorum
Ananın abi bu
Gel abi.
adama ama.
adamda Allah çarpsın ki makro var. Ben başka bir şey bilmiyorum abi.
Gel buraya.
Bu var kanka.
Geliyorum abi.
Adam bana havada üç kere vurdu. Bir kere vurdu, sonra üç kere daha vurdu amına koyayım.
Öldüm. Abi adamlar çok hızlı gelişmiş. Demir set falan yapmışlar ya.
Orası çocuğu seni.
Beyler bize bir diamond lazım fırın geliştirmemiz için.
Ben geliştirdim bu arada.
Orada şurada bir diamond var.
Geliştirdin mi?
Evet.
Ben demir golem yapacağım abi yok. Savunmadan önce.
Daha geçiyor.
Abi gel. Ben korktum onu. Sadece sarı kaldı beyler. Çok dikkatli. Bana bir diamond daha altın sonra çıkacağım.
Değil mi?
Tamam çıktım.
Bak şurada.
Beyler bir tane daha getiriyorum Diamond.
T N T ile, T N T ile olması lazım.
Oğlum bu sarılar neden böyle?
Al Mustafa abi.
Ne yapalım amına koyayım, biz de hepimiz makro yükleyip hepsinin anasını mı
Geliyor, geliyor.
Mustafa abi.
sikelim?
Mustafa abi al al al.
Aldım aldım. Geliyor geliyor.
Tamam sen git. Sen git.
Bunlar
Tam bir tane şey var ya adam.
Sen git sen git.
bak o, o adam pis, çok pis rak makro abi, haberiniz olsun.
Koydum ben.
Kanka, kanka yata.
Görünmez olmuş, görünmez olmuş, görünmez.
Ne?
Ender Pearl atmış bir de ya.
Da böyle.
Abi adamlarda saatlik makrosu bile var amına koyayım.
Ne bak. Yardım.
Beyler ben ciddi.
Ölüyorum, ölüyorum.
Beyler ben şimdi cidden makro açtım söyleyeyim.
Lan.
Sen zümrütleri bana ver tamam, al zümrütleri bana ver. Ben de diğerini alayım hatta.
Ben aldım birini.
Diğerini almaya gidiyorum şu an. Bir obsidian yapalım gerekirse abi. sekiz tane getir.
Bende üç tane var. Bende şu anda bir tane var.
Oha. At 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 bana ne, nasıl üç?
Kır, kır, al şunu al. Ya bir tane var işte. Üç tane dedim işte. Tamamla yolu.
Ah, koydum bu çocukları.
Eve
Dur Mehmet Mehmet.
Maviye gidiyorum beyler, ben siz şey yapın, okey?
Chest'e koyacağım, chest'e koyacağım.
Ben sadece ben gidiyorum bak.
Tamam.
Çünkü ben de ekipmanları aldım ben direkt.
Ama dümdüz yol var. Her an gelip kırılabiliriz.
Ben,
Ananı sikeyim.
Diamond'da da yapalım abi Diamond.
Neyse. Sarı kırıyor abi. Sarı kırdı onları.
Evet. Zümrüt kaç tane oldu abi?
Sarıya mı gitsem ki amına koyayım?
Bir tane koydum ya.
Dört tane zümrüt. Son dört tane daha olursa obsidian yapıyoruz hadi. Berke ben base'i koruyorum, sen yol yapsana şey.
oğlum ben adamla alışveriş yapıyorum lan.
Yo bu Sanko pardon Mehmet. Diamond'a yol yapsana sen, o da lazım. Geliştirelim şeyi falan.
Ne yol ya?
Diamond'da.
Beyler ben adamla al- alışveriş yaptım.
Ne o zaman?
Adam adamı saldım bana iki altın verdi. <laughs> Cidden bak.
Güzel.
<laughs>
Beyler dört tane dört tane şey lazım.
İçerideyiz.
Zümrüt.
Zümrüt e, getireyim mi? Getireyim tamam.
Getir önemli. Şu an inşallah görünmezlik çık gelmezler.
Doğru mu gidiyorum? Mustafa abi.
Bir dakika ben şu an bak.
He, adamı öldürdüm lan bana al- alışveriş yaptım adamı.
Sarı da geliyor sana doğru. Belki şey Mehmet. Sarıyı kırabiliriz.
Bana mı?
Çok dandik duruyorlar. Berke de. Ana. Lan kim geliyor?
Bunu Öldüm ben.
Aa sarılar geliyor sarılar. Ha, yardım yardım. Koş. Koş.
Beyler yardım edin. Şş, alo.
Geliyorum geliyorum.
Şu an üç kişiler.
Dayanın.
Helalsiniz, iyi savunuyorsunuz. Sen materyalleri kaybetme de.
Mustafa abi bir tanesini al getirdim al.
Chest'e koy, chest'e koy bana niye öyle? Tamam tamam tamam.
Gel gel.
Okey sıkıntı yok.
Tamam ben diğeri, diğerine gidip alıp geliyorum.
Tamam geliyorum geliyorum. Beyler obsidian yapacağız sakın. Şey olmasın, yardıma geliyorum.
Abi sen what the... O sen ciddi misin ya?
Abi niye bize saldırıyorlar bunlar?
Beyler bir tane daha getiriyorum.
Bir T N T alıp Getir getir.
Beyler bir tane daha getiriyorum.
Obsidian yapalım çabuk. Son bir tane lazım.
Tamam getirdim. Neredesiniz?
Aa öldüm. Beyler adamları sokmayın, ben obsidian yapacağım. Bey.
Chest'e koydum.
Tamam.
Orospu çocuğu düşsene. Gel gel gel, kazman varsa kır, kazman varsa kır.
Lan nerede bu? Beyler beyze sokmayın ha. Şeyi kıracağım.
Yok yok kazan.
Ya eşya lazım, eşya lazım.
Abi kazma olsaydı kırılmıştı bu arada. Aa bende varmış. Niye? Orospu çocuğu göz.
Beyler beyler açıyorum, çok dikkatli olun.
Abi vallahi billahi. Anasını avradını siktiğimin gözü.
Şuraya al. Beyler iki kişi geliyor. Beyler biriniz ben. Aha onlar üç kişiler. Bekle.
Kırdım abi.
Lag oldu lan, helal. Obsidian, obsidian, obsidian.
Hı? Berke
Lan obsidian değilmişiz.
Sakatlığım için senden özür diliyorum. Nasıl?
Değiliz lan.
Obsidian değilmişiz. Yanlış yere lag oldu az önce. Bir şey oldu. Yok mu oldu? Ne oldu lan? Ama obsidian sanıyorlar ama bunlar büyük ihtimalle. Zümrüt Berke'den bekliyoruz artık.
Beyler ben şu yolu kesip atayım mı?
Beyler bu arada bayağı öldüm ha. Söyleyeyim yani. Beyler bana bir altın versenize ya.
Şu orospu çocuğu kırmızıyı öldürürsem iyiyiz abi.
Altın lazım.
Attım.
Beyler benim artık şey yapmam lazım. Demir zırh yapayım daha iyi şey yaparım artık. Yani orta tamamen benim benim elimde olur. Bana altın
Nasıl amına koyayım? Bana niye hiç zümrüt gelmedi? Adam dokuz saattir ortada amına koyayım.
adam almamıştır belki. Yok kanka ben adı ne yok ya. Ben şey öldürdüm hep. Bak şu adın alan şu.
Elmas kılıç mı lan o? Taş kılıç kanka, yukarıda bak.
Aa, sarı kırılmış, okey. Tam lan şu an rahat.
Bak ben bunu zar zor keserim hep ben. Söyleyeyim yani.
Abi sarıyı ben kırdım lan, daha fark etmediniz mi?
Bu arada kırmızılar yandan gelebilir bize söyleyeyim. Bana adamlar bayağı içerledi çünkü.
Ben şu an base'de değilim, haberiniz olsun. Kaç.
Kaç zümrüt lazım bize şimdi obsidian için?
Yaptık.
Sadece iki. Yapmadık kanka.
Aynen.
Yaptık. Ya.
Yapmadık kanka.
Ya bir tane eksik kaldı. Lag'dan yok oldu herhalde. Onlar A F K lan bir tanesi. Bir tanesi normal öldü.
İki tane, sadece iki zümrüt.
Aynen.
E orası niye çıkmıyor bu amcık amcık?
Bayağı zümrüt
Kim buranın
Ananı sikeyim.
kanka seviye bir dedi.
şey kırıkmış.
Bir tane var bende.
Nesperat şimdi kırmızı ne tarafı mı?
bir on iki tamamdır. Şöyle. Beyler hiçbir şey. Fırını falan geliştirdik.
Zümrüt çıkmış mı orada?
Nerede?
Çıkmamış benim. Beyler bana on iki tane altın ayarlayabilir misiniz?
Kanka on bir tane var, atarım bir tane, bir tane daha.
Ben az önce kendime yaptım.
Bana ayarla, ben demir zırh yapacağım kendime.
Oo hayvan gibi
Sandıkta.
Abi on saniye kaldı, hadi hadi.
dört taneymiş yani. Beyler ben sarıları öldüreceğim şimdi büyük ihtimalle.
Emirhan bir tanesinde üç saniye kalmış. Emirhan aldım bir tane.
Tamam ben de aldım.
Ama beni beni koruman lazım hem de.
Zümrütleri bana at, ben gideyim.
Al. Tamam sen git.
Kırmızılara gidiyorum lan neredeyse.
Yeşiller, yeşiller lan yeşil biziz değil mi? Evet. Kim o giden?
Benim.
Hayır ya kırmızılara daldı adam hem.
Oğlum o neydi amına koyayım?
Az önce ben de aldım.
Demir golem sonsuza kadar duruyor değil mi?
Hı hı.
Hayır öldüresi öldürünce gidiyor.
Allah belanı, otuz kişi saldırı. Kaç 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 kaç. Kırmızılarla sarıları birbirine soktum beyler.
Şu an ortayı bizim elimizde. Biri ateş topu attı cinsetine.
Beyler görünmezlik falan alabiliriz. İnce alabiliriz. Orta sizdeyse eğer. Allah.
Ben ne diyorum ok.
Allah belanı vermesin, düşüyordum elimde on bir tane elmas var.
Abi orospu çocukları dört kişi daldı. Bir de dört tane tuzak koymuşlar.
Ay şerefsiz.
Belki sen misin? Heh. Sarılar niye ölmemiş halde? Sarılara da dikkat edin.
Sarılar bende abi, sıkıntı yok. Bana görünmezlik verin.
Oğlum bu adam kırmızı bize geliyor, kırmızı bize geliyor.
Bizim base bomboş abi. Aynen gördüm.
Lan.
Adam Mars'a uçtu amına koyayım.
Oğlum ben ben şey beyler bir tane T N T attım. Ne kadar kalmış ki bir bakayım. Beyler bu arada bizim onları iki üç tane T N T atmamız lazım. Yeşillerin gitmesi için. Ay kırmızıların.
Beyler kullanabilir miyim şeyi? İki tane zümrüt var da kullanayım mı?
İyi. Tamam, ne yapacaksan yap.
Tamam, sağ ol. <laughs>
<laughs>
Ya amına koyduğumun çocuğu bir siktir git, bir siktir git ya.
Görünmezlik alıyorum, deniyorum şansımı. Hayır, hazır mısınız?
Musa abi beni de bekle, beni de bekle.
Abi ortaya gitmem lazım.
Nerede oğlum bu yatak? Yatak nerede abi? Sikeceğim böyle oyunun anasını ama ha.
Hortum yaptılar acaba?
Sarı gitsin.
Ben sarıyla ben sarıyla ilgilenmiyorum abi.
Bak ben
Ben sarıyla ilgilenmiyorum. Ben direkt kırmızıya gidiyorum.
Mustafa abi yolu yap, yolu yap, şey yapalım. Bak bende iki tane T N T, bir tane de alev topu var. Ba ba bana göre de yap. Bende blok yok hiç.
Dur dur, ben şu an görünmezlik içtim. Süresi gidiyor.
Adamların yatağı yok ki amına koyayım.
Süresi gidiyor.
Ama adam geldi.
Mal amına koyayım.
Aa, yardım.
Bak bak.
Ya kırmızılar kırılmış ya. Her neyse geliyorum ben.
Ben kırdım oğlum. <laughs> Görünmezlik için kırdım.
Amına koyduğumun yatağı yok da ha. Geber lan.
Yalnız hayvan gibi saklamışlar.
Beyler ee, base'desiniz değil mi? Oo Naruto var lan.
Aa, Naruto. Naruto, Naruto, Naruto.
Efsanevi yalnız bu ha.
Bize gibi bir şey düşün.
Tamamdır, bir tanesi düştü abi.
Ortada mı lan? Nerede bu adam?
Şurada bak, gel gel beni takip et. Mehmet.
Ben şu an
Geliyorum.
Gel gel burada. Tamam o da düştü.
C C. C C.
iyice.
G G.
C C C C C C C.
Ama havaya doğru ateş topu attı lan.
Bayağı güzeldi yalnız ama söyleyeyim mi?
Ben fazla sinirlendim.
Bayağı
Orospu çocuğu yatağı bulamadım. Bak üç kere gittim.
ne zor buldum görünmezlik içmeme rağmen.
Üçünde de ikisini de öldürdüler. Üçünde yatağı bulamadım, yine öldürdüler.
Oyunun dönüm noktası bana izin verdiniz ya görünmezlik almama oldu.
Beyler tamam şey diyeceğim. Ee,
Neyse arkadaşlar bu
he bu arada.
ne diyorsun lan yarram? Bu, neyse arkadaşlar bu kadardı.
Bu kadardı.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Takım yarrağı.